Burada dünyada sayılı itfaiye örgütlerinden bir tanesine biz sahibiz. Öyle bunların anlattığı gibi değil. Yok bilmem işte Türk Hava Kurumu'nun uçakları varmış da bilmem. Neye göre söylüyorsun bunu? Neyi biliyorsun da söylüyorsun? Türk Hava Kurumu'nun şu anda elinde buralarda rahatlıkla kullanılabilecek uçak falan yok.
Yani envanterimizde bizim yangın söndürme uçağımız yok. Envanterimizde yangın söndürme helikopterimiz yok. Bu ezelden beri de böyle, ancak envantere de uçak alımı ile ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla da çalışmalara başladık. İhalesini de inşallah bu sene içerisinde tamamlıyor olacağız ama biz ihaleye çıkıyoruz. Envantere alım ve çalışmalarımıza devam ediyor dedim. Burada inanın uzay aracı kullanmamız gerekse orman teşkilatı olarak bunu kullanırız.